Bravo usta. Adamsın adam. Göster bir şöyle, göster bir. Hey yavrum be. Bak. Evet usta. Hey yavrum be. Atar atmaz be. Takıyorlar mı acaba aşağıda? Son Melanur bükücü. Çanta doldu artık, bak şu kadar açıyoruz, öyle katıyoruz çantaya bak. Çantanın ağzına kadar doldurduk. İlk önce tutalım, sonra çekim video yapalım diye düşündük. Artık video zamanı. Usta, yem yoksa çantada var.
Yemsize yine tutarım valla.
<laughs> Evet, attı 1, 2, 3. Hadi lan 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 lan, kaldıramadı bak. Bak. Bunun bir 400 gramı rahat var. Ustam keyif sigarası da yaktı. Yemsiz, yemsiz yine tutarım. Yemsiz yine tutarım Melanur'ı diyor.
İstersen Doğru öyle gayet şeyde oynattırır.
<laughs> İki tane daha çek usta, kapatalım videoyu. Fazla gerek yok. Allah. Nazar değdirdik. Video çekiyorum ben. Çek usta bir daha son. Hadi bakalım. Hey yavrum be.
Ustaların ustası Kır Camisi'nden Küçüklülü Burhan Çetin ustam.
Ben adamı denize atarım, inanır diye geri tutarım diyor.
Adamı denize atarım inanır diye geriye çekerim diyor. Dudağından çekerim diyor misineyle. Baba nar suyundan verdi ustam bir içsin.
He?
Nar suyundan.
Helal olsun.
Usta. Şşş. Evet bir de attık. 1, 2, 3. Tosunum benim be. Düştü tamam. Şş. Şundan biraz iç bak buz gibi. Al bir al.
Öyle sigara
Biliyorum Ali Hoca.
Video çekiyorum ben. Çay da var bak. İstediğim var. Baba o çantayı dolmuş değiştirelim mi? Evet 1, 2, 3. Hadi be. Bu sefer olmadı. Herkese rastgele.